Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu işlem yüksek tansiyon olanlar için yapılmış bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alalım ve daha sonra bilgisayar çıktısı alalım. Sürekli yanımızdan ayırmayalım. Bu bir korumadır. Tabi her zaman sağlıksal boyutunu siz en ön seviyede tutun. Bu tamamen bir denemedir. Bana ulaşmak isterseniz ya da ayrıntılı bilgi almak isterseniz WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evde huzursuzluk, sorun, problem ve bu tür şeylerin önüne geçmek için olan bir işlemdir. Bu işlem yine her zamanki gibi 61 ayet dediğimiz ayetin farklı ayetleriyle yazılmaktadır. Ve bu işlem İbranice olarak yazılır. Ev içinde 20-25 gün içinde etkilerini gösteren bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, buraya da adınız, doğum tarihiniz ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdı evinize yakın bir yere toprağa gömün. Aradan bir ay geçtikten sonra aile içinde huzuru, sorunsuzluğu, her şeyi göreceksinizdir. Kısa süre içinde etkilerini görmeye başlarsınız. Ve ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz, profesyonelce yardım almak isterseniz de bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar oradan da yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.